Ee, gösteriş, gösterişi sevmez, kendi halinde olmayı sever demişler. Dünyada olup biten her şeye karşı duyarlı. Çetin'den e, gelen bilgiler var. Yoğurda karşı takıntısı varmış. Yemese de her gün yoğurt alırmış. Onun için onun için yoğurt huzurun kaynağıymış.
Tabii biz yoğurtla bulduk huzuru.
Yoğurt ayran mayran iyice kendinden geçiyorsun tabii sen ya.
Tabii tabii. Tabii. <laughs>
Evet. Gittiği yerde ayran satılmıyorsa kavga çıkartırmış. Bak o da. Ee, bir olaya tesir etmediğinde çok müteessir olurmuş. Yıllarca altı masalı bir mekana gitmiş. Altı masadan fazlası ona fazla geliyormuş.
Evet.
Bu nasıl bilgiler bunlar ya? Olduğu ortamda, bulunduğu ortamda kendi alanı dışında bir şey konuşulmasına çok kızarmış. Bir su alayım be.
Biraz mübalağa var canım.
Abim vallahi bir su. Çocuklar bana bir su. Sen bir ekipten misin, bizden misin? Öyle mi? Hoş geldin. Bir şey içen var mı çocuklar?
Abi soda varsa.
Ha? Bize iki kahve, bir oralet, bir lezo. Ha. Kakao makao vallahi Allah'ını seversen. Yok. Kakao makao içen var mı çocuklar? Kakao içer misiniz? İki kakao, bir lezo. Gece Le, lezo reklamı mı giriyor abi? Lezo mu kaldı? Hayır, Lezo çok eski bir firmadır ya.
Şey de olur ya.
Ha? Oralet. Oralet var mı hala? Şu anda reklama girdi zaten yani. Şu anda girdi. Ekibin beni tuzağa... Ötekini söyletmeyip bunu söyletin. Efendim devam edelim Sadi ile ilgili. Bir kitabı altı ayda okurmuş, senede iki kitap okurmuş. Statta satılan köfte ekmeğe bayılırmış, sırf köfte ekmek yemek için maça gitmişliği varmış. Ya o güzel, güzel. Bir yerde oturduğunda hep iki çay içermiş, onun parası da hep cebinde hazır olurmuş. Ekrandan gösterdim değil mi suyun gelişini peki? Ben çok konuştuğum için ekibime söyleyeyim, gerçekten de çok ciddi konuşuyorum. E, buradaki su yetmiyor. Bardak bardak iç iç yetmiyor. Sizden benim bir ricam var. Hem konuklar için hem benim için. Ön tarafı bir yalak. Şurada güzel olmaz mı?
Şuraya kadar ama gelmesi lazım.
Ha, şuraya kadar uzun bir yalak şöyle ya.
L bir, L bir yalak.
L yalak, L yalak.
L yalak.
L yalak. L yalak güzel. Böyle bütün konuklar konuşurken evet efendim gerçekten de hani bir şey, tavuk gibi yemini de vereceğim böyle inceden.
L yalak.
Evet. Çok iyi oyun ha- havası oynarmış. Düğünde oynamayı çok severmiş. Doğru mu?
Yani.
Ha?
Düğünde.
Dur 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 dur.
Bera...
Dur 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 dur. Dur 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 dur. Dur. Ben bu, bak oradan geliyor, buradan da geliyor da oradaki kulağıma çarptı. Bu tonlamaya bayılıyorum. Çok iyi oyun havası oynarmış diyorum. Buradan ses geliyor. Oynasın! Oynasın!
Oynayacak tabii.
Ne demek oynasın, ne demek? Buruna bir de halka takalım mı böyle güzel? Oynasın diye. Evet. Oy.
Alay hep beraber çekelim.
Herkes oynayacak. <laughs> Kontrol oynamak.
Dur, oyun havalarında göbek atma işini bayağı oldu bırakalı. Evet peki Ahmet Kural.
Allah.
Ahmet Kural. Klarnet çalar, ne üflermiş, sesi de çok güzelmiş. Klarnet...
Sesi gördün abi, detone oldum işte.
Yok yok.
Mikrofonun kapalıymış.
Yok yok. Ses o seninki şey cahil cesareti yapmaya yine yelteniyorsun yani.
Neye? Evet. İlk defa ama mikrofonda söylüyorum ben.
Klarnet çalıyor musun?
Yani öyle amatörce uğraşıyorum.
Nerede bizim? Vallahi gel var burada.
Hadi.
Duydun mu? Arka arka taraf harika ya, klarnet çalıyormuş diyorum. Çalsın! <laughs> Ona da. Ona.
Ee, yalnız onu çalamam. O si bemol.
Niye? Si bemol mü?
Evet, ben sol.
Sana ne lazım? Sol.
Ondan sadece ses çıkarabilirim. Gerçekten o çok farklı.
Al ses çıkar bari.
<laughs> Bu kadar getirdik.
Var bir şey, hiç değilse bir şey olmuş olsun.
Kira falan ödediniz mi bunu abi?
Abi kira tabii canım.
Nasıl söylerim?
Tarihe, televizyon tarihine böyle geçtim biliyor musun? Bu görüntü kayıtlarda yani yıllarca izlenir.
Evet, evet. Ama hakikaten si bemol çalamıyorum ben ya. Mikrofon tutalım. Mikrofon tutalım.
Niye çıkmıyor arkadaş bundan? Hayır var içinde ses biliyorum. Var içinde ses biliyorum. Dün çaldım. Sabah yüklemeyi yaptık. <laughs> Niye ötmüyor? Si bemol ben de çalamıyorum. Yani hani si bemol de benim de. Normalde. Allah'ım. Peki devam ediyorum. Çok güzel et pişirilmiş soğanı çok severmiş. Gece hayatını sevmez, evde oturmayı çok severmiş. Çok hareketliymiş, yerinde duramazmış. Ee, kendi kendine çok şarkı söylermiş. Belgesel izlemeye bayılırmış Ahmet. Sırtında kanat.
Belgesel izlesin dedi ya.
İzleyecek.
Söylesin dedi, izlesin dedi ya.
Hangisi? Hangisi dedi onu?
İzleyecek.
İzleyecek, izlesin. Önümüzde belgesel izlesin. <laughs> Ya izleyemiyorum, çok utanıyorum yani. Canlı yayında hiç izlemedim, ben de şeyim yani.
Tamam, biz arkaya bakarız.
<laughs> Dönün dönün, belgesel izleyecek diye. Peki, devam ediyorum. Sırtımda kanat.
Uçsun.
<laughs> Sırtımda kanat. Şimdi devamını geçeceğim ama ne diyeceğini bilmediğim için.
Ben söyleyeyim.
Bacağında akrep.
Ses yapsana be.
Sadi niye bize öyle bakıyorsun abi?
Sadi ben sana sırtımı dönüyorum kardeşim, kusura bakma ya.
Yok, hiç önemli değil.
Abi Sadi'nin bakışı görüyor musunuz?
Aşk olsun.
Bak hepimiz eğleniyoruz. Sadi böyle bakıyor kenarda.